Kulesini alıyoruz. Onu perişan ediyoruz şeklinde. O bu arada Adeni'nin sıçraması olmadığını biliyorlar. Girecekler mi tutuştur ve ilk kan Risk Cutter'dan geliyor. Agresif oyunun karşısında alıyorlar. Bu arada sanki koridor değişikliği genelde yapmak istemiyorsun derken orada ulti geliyor ve Risk Cutter skoru alacak karşında herhangi bir şey vermiyor rakibine. Sıçramasını verdi gerçi.
Üzerine bu arada ben bunu anlatırken Marshall'ın başı yine dertte. Stomaged ultisini kullandı. Marshall üzerine doğru ilerliyor. Risk Cutter'ı kule, kulenin altına sersemletmeyi başardılar ama hasarları
Dolayısıyla bu arada orta koridorda bir baskın var. Risk Cutter ve Stomaged enerjinin üzerine doğru gidiyor. Enerji oradan çıkabilecek mi acaba? Sıçramasını kullanacak mı? Hayır. Önce e, duvarın üzerine atladı. Hala kaçmaya devam ediyor. Ve ilk kan Stomage'de kalıyor.
ama o ha evet, şu az önce benim de merak ettiğim pozisyon burada güzel bir karanlık esaret.
Evet. Ya burada alabilmiş mi acaba bu skoru? Onu merak ediyorum. Şimdi karanlık esaret yok, alamamış.
Tabii evet, almayı başarmışlar.
Yani Fab Fabulous almış. Ben acaba orada dedim Taldir'in bir oyun yaptı da skoru mu aldı? Oyun yaptı da skoru mu aldı? E, bu arada yani tekrara gidemiyoruz. Tekrar şimdi biz e, burada savaş var. Teokas kaçmaya çalışıyor. Orada ışınlanmasını kullandı. Yerin altına girdi. Çok güzel tüneli kullandı. Kaçabilecek mi acaba? Stomaged, Risk Cutter, lelouch herkes kovalıyor ama kaçamıyor.
Kaçamayacak.
Kaçış yok sana. Teokas orada yakalandın. Gurt düştü ve bir eşya, bir tam eşya eksik olmasına rağmen bu arada Risk Cutter yakaladı Nardios'u. Uzaklardan gelen bir Graves ultisi yeterli olacak mı? Nardios orada almayı başardı ama karşısında zeitnot skor alıyor. Diğer taraftan Nami geliyor şimdi. Zeitnot Nami'nin üzerine doğru gidiyor. Hızlı tetiğini kullandı. Yeterli hasar verebilecek mi? Son bir vuruş. ikide iki. Döndü. Taldir'ine vurmaya başladı. Şimdi Zhonya'sı aşağı. Taldir'in orada. Zeitnot arada kaldı. Fabulous geldi.